Teşekkürler. Wow, çok tatlı.
Scania'nın dünyasına hoş geldin. Geliyor nazlı nazlı, öyle bir yar sevdim ki yeni köylü burgazlı.
Abi tır şoförlüğünde iyi para var mı? Tamam, basıyorum.
Bas bakalım.
Wow. <laughs> Çok iyi.
Nasıl?
Oh my God. Çok fazla gizli yer var burada.
Evdeki perde gibi düşün.
Hı hı.
Korkma.
<laughs>